Şurayı imzalamanız gerekiyor. Teşekkür ederim. Buyurun.
Beni nasıl satarsınız?
Ben senden teşekkür beklerken bu üslubu sana yakıştıramadım.
Ben de sizden destek beklerken arkadaşlarımın teslim edilmesini size yakıştıramadım.
Ben nasıl senin yaptıklarını sorgulamıyorsam, sen de benim yaptıklarımı sorgulayamazsın.
Ben sizi satarsam siz de beni sorgulayın.
Anlamıyor musun Polat? Seni feda edeceğimize adamlarını kızağa çektik.
Anlıyorum. Anlıyorum. Ama sindiremiyorum. Ben bugüne kimseyi feda etmeden geldim.
Sen mi?
Kimi feda etmişim?
En başta kendi hayatını feda etmişsin. Devletin umrunda mı şahıslar? Halo, dışarıda olduğu yılları yanına kâr saysın. Çocuklar da içeride geçirdiği günleri tatil saysın.
Niçin bu?
Tataroğullarının hangi hatrı, hangi gücü üç kişinin dört duvar arasında yaşamasına değiyor?
Hiçbir şahsın, hatrın da, gücün de önemi yok. Devletin gücü her şeye yeter. Ama Tataroğlu'nun da devleti lekelemeye gücü yeter. Buna hiçbir zaman müsaade etmedim, etmem.
Benim bu işe devam etmemi istiyor musunuz?
Etmek için görevindesin.
O zaman bir daha benden habersiz, benimle ilgili birilerini benim için feda etmeyin. Arkadaşlarımı yanımda görmek istiyorum. Göreceğim de.
Abi, bizi haloyla görüştürmezler.
Görüştürürler, görüştürürler.
Evet beyefendi. Hazır mısınız röntgen için?
Get lan. Röntgenlik bir halim mi var? Bırakın öleyim.
Dayı, biz emir kuluyuz. Röntgen dediler, röntgen.
İsterseniz siz gelmeyin. Biz götürüp gelelim.
Biz de eşlik edeceğiz.
He.
Allah. Yeğenim, siz kafanıza göre mi götürüyorsunuz? Başhekimin haberi var mı?
Bizzat başhekim nezaret edecek röntgene beyefendi. Hı. Artık ne suç işlediyseniz.
Oh.
İçeride radyasyon var. Er, erbaş, hamile ve yakınları giremez.
Uzun sürer mi?
Tertip fotoğraf çektirmeyeceğiz. Röntgen çekeceğiz. Uzun sürer tabii. Sizin ilk hastane nöbeti mi?
İlk.
Memleket nere tertip?
Kayseri.
Baban iyi inşallah.
İyi halo, iyi. Hepimiz iyiyiz. Sen nasılsın?
La ne bileyim Can Polat. Kelepçe zoruma gitmedi desem yalan olur ama. İyiyim. Seni gördüm ya.
Dayı, var mısın kaçmaya?
La nereye?
İstediğin yere dayı. Ama bir süre yurt dışında yaşaman lazım.
Ne kadar süre?
Uzun bir süre.
Yok Can Polat. Gelmişim kaç yaşına. Ölürüm mü ölürüm. Ölüm de mi vatanıma hasret kalsın?
Dayı, inat etme. Afrika'da kıvırcık kara kara kızlar var. Hem ben de gelirim yanına. Kara gün yeğeni olarak.
La de hadi oradan.
Dayı, sen ne arzu ediyorsan onu yapalım.
Can Polat. Ben senin başını daha çok belaya sokmak istemiyorum. Gün ola harman ola. La bir kere beni içeriden çıkaran Can Polat gün olur yine çıkarır.
Dayı, Hüseyin'le Hakan da bir süre yanında olacaklar. Dediğin gibi, gün ola, harman ola.